Şu an agayla.
Bomba şortta mı? Uf, aferin. E, amına ke ya, helal lan.
Amına ke yaptım onları.
İstediğin gibi.
İyi o zaman.
Ben de şöyle yalandan bir door smoke.
Geçeni vurdum.
Çok iyisin lan.
Bir tane daha var.
Dene dene dene.
Vurmayı tercih ediyorum.
Geldi.
Tamam. Bir tane daha var genelde, ona da bakıyorum ben.
Çok iyisin. Yok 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 yok. Şöyle bir tane
Flash atabilirim ben. Short öldü.
CT bir şey duydum ama
Olabilir. B'yi aldım.
şey,
Ona ne?
Green dedi bana.
Sen doğru greensin. Girmezse kötü olur. Girdi.
Attım bir.
Arkasını yaktım.
Smoke yok mu ya?
Smoke yok. Nice oğlum. Nice oğlum. Tüneldeydi.
Ya orospu çocuğunun eğimi.
Ne yapıyor lan?
Yani
Munga bir flash atsana.
attım bir. Attım iki.
Güzel. <laughs> Hepsi de kör oldu.
Hoca öyle bir flash buldum ki bunu hayatım boyunca unutmam.
Evet.
Bakıyorum sayda şu an.
Çok güzel. Daha geliyorsun.
Bravo oğlum. Ben gelin bombayı. Geçtim smoke. Al. Bravo.
CT temiz gibi.
Şöyle attım hoca.
Gel bakayım.
Gel hoca.
Sarı geldi oğlum. Gitti mi? Allah Seko arka pit pit.
Sağ sağ sağ. Aa! Ne? Pit miydi? Sağda pitmiş ya.
Cepte.
Bakmadık. İbne amını.
Hop.
Bitch. Nerede o? Helal oğlum.
Galiba midde.
Helal oğlum.
Korktum, hiç beklemiyordum.
Aslan oğlum. Bakayım istediğin gibi.
İyi o zaman.
Ben de şöyle yalandan bir door smoke.
Geçeni vurdum.
Çok iyisin lan.
Bir tane daha var.
Dene dene dene.
Herifin cross'u gidiyorum ben.
Oha oğlum kafama vurdu lan midde.
Vurur.
P90 amına koyayım.
Ha Allah baba akşam. Tamam oğlum sen ne yapıyorsun? Sen akıllı sen. Bir site daha AP ile üst tarafında. Dead oldu, dead oldu.
Oy.
Ayak yiyen öldü. Bunda yanıcı var. O da öldü.
Oğlum ne yapıyor bunlar?
Şu an agayla.
Bomba short'ta mı? Uf, aferin. E, amına ke ya, helal lan.
Amına ke yaptım onları. Bir tane görmüş olmam. Sana mı sıkıyorlar onlar? Sana mı sıkıyorlar? Ha? Sana mı sıkıyorlar Sekom?
Hayır, sol var mı?
Sol önüm kill 23 olacak şimdi. Dur, matematiksel bir hesapla eksiye çarpı.
Hoca AP'n de var. Bravo.
B olabilir. Kime? Aç.
Atladan aşağı yaladı mı da aşağı.
Biri T-spawn'a gidiyor.
Attım flash.
Öldü abi.
Aslanım benim.
Son adam da amanı sikeyim, Dark olabilir.
Oğlum mükemmel pikledi ya.
Dark.
İyisin.
11 vurdum.